Şimdi şöyle, bu e, eklemlenme meselesi ve edilgen hale gelme meselesinin aslında temeline inmemiz lazım. Yani mesela Rüştü söyledi, işte ikinci Mahmut'la başlayan bir batılılaşma hareketi var. Ve orada sadece e, Batı'nın fennini almıyor. Sadece teknolojisini almıyor. Aynı zamanda kültürünü de alıyor. Ve hatta e, Osmanlı'dan bu yana bizim modernleşmemiz e, semboller üzerindendir ağırlıklı olarak. Şimdi bugüne gelecek olursak, şimdi ne siyasi, ne iktisadi, ne de sosyal alanda doğru yani doğru düzgün bir nazariyesi yok İslamcılığın. Şimdi ameliyesinden de hayır beklememiz söz konusu değil. Şimdi mesela küreselleşmeden bahsetmiş Sayın Cumhurbaşkanı. Şimdi küreselleşme tabii aynı zamanda işte küresel sermayecilik de işin içine giriyor. Şimdi küresel sermayecilik, dolayısıyla emek düşmanlığı, işte e, NATO'culuk, bütün bunlar, yani Batı ile yapılan işbirliği, bütün bunlar güç ve çıkar eksenli paradigmanın doğal sonucu. Şimdi buraya nasıl geliyoruz? Şimdi varlık felsefesi yok, bilgi felsefesi yok, ahlak felsefesi yok, insan felsefesi yok, toplum felsefesi yok, hayat felsefesi yok. Yani yoklar üzerine şimdi ne yapacaksınız? O zaman bir yerlere yamanarak ayakta durmak zorundasınız. Şimdi dolayısıyla ben meselenin daha çok düşünsel köklerine inmek istiyorum. Mesela şöyle bir durum var. Osmanlı'dan bu yana bizim doğru düzgün filozofumuz yok. Yani genel İslam dünyasına bakın, bitmiş. Şimdi miladi sekiz yüz on beşte Bağdat'ta Beytül Hikme kuruldu. bir milyon kitap vardı. bir milyon kitap. Yani dile kolay. bir milyon kitap. Şimdi buralardan geliyoruz bugüne. Şimdi sizin demin de söylediğim gibi e, hayata dair, topluma dair ürettiğiniz hiçbir düşünce, ortaya attığınız hiçbir tez, hiçbir kuram yok. Felsefe yapamıyorsunuz, bilim üretemiyorsunuz, bilgi ve düşünce üretemiyorsunuz. Ne yapacaksınız?
İşte böyle olacak. Birilerine yamanacak ve ayakta durmaya çalışacak. Kendini üretemediği sürece mahkum, dışarıya mahkum. Şimdi mesela işte iki bin yediden sonra ayrışan saflardan bahsettik. Şimdi dün sisteme küfredenler bugün sistemin savunucusu olmuş. Şimdi bu nedir? İşte burada güce tapınmanın nasıl bir şey olduğunu gösteriyor bize. Doğru, yani Rüştü'nün oradaki tespitlerine de katılıyorum. Geçen programda da konuşmuştuk. Tarih boyunca da hakim olan anlayış bu, algı bu. Şimdi mesela işte Endülüs üretmiş, Batı kapmış, sen üstüne yatmışsın. E bizim suçumuz ne o zaman? Yani meselenin kökleri buralara dayanıyor.
Biz bir saniye, bizim suçumuzla neyi kastettin?
Şimdi
Bizim biz işin
yani şöyle, bütün bunların ceremesini mesela bir nesil olarak işte kendi neslimizden örnek verecek olursak bütün bunların ceremesini şu anda biz çekiyoruz değil mi? İşte Müslüman halk
ama Endülüs Endülüs Avrupa'da tutmadı. Niye?
Avrupa'da tutmadığı yüzyıllar boyu orada kaldı.
Ama kalmadı.
Her medeniyet doğar, büyür ve ölür. İlelebet yaşayacak herhangi bir şey yok. Baki olan sadece Allah'tır. Ama orada yüzyıllar boyunca kaldı ve tabii doğal sürecini tamamladı ve tarihten çekildi. Ancak e, mesela Batı'nın Rönesansı İtalya'da başlamadı. Ondan dört yüz yıl önce Endülüs'te başladı.
Bir örnek.
Şimdi İbn Rüşd diyoruz. İbn Rüşd'e Batı'da Batı'nın babası diyorlar. Şimdi biz bütün bunları bir kenara...
Bunları bilerek bilerek soruyorum yani niye orada bugüne kalmadı onu o anlamda sor.
Hayır yani işte geçen programda da söylediğimiz gibi yine burada tarihi süreç içerisinde oluşan o muharref algı bizi mahvetti. Bizi köklerimizden kopardı. Düşünce üretemez hale geldik biz. Şimdi bugün de öyle. Var mı bir tane filozof gösterin bana? Yok.
Sosyolog göster.
Yok. Üretemiyor. Ha sosyolog evet yani bir elin parmaklarını geçmeyecek sayıda var ama şimdi ortada bu anlamda bilgi ve düşünce yok zaten.
O da yok.
Sağlıklı bir perspektif yok. Yani ha yok yani
İslam dünyanın genelinde yok. Yani hatta bütün doğuda yok. Yani Çin, Konfüçyüsleri çıkaran Çin'de de hiçbir şey yok.
işte bak mesela o İran devriminden bahsediyoruz ya biz yetmiş dokuzdaki devrimden. Şimdi onun mesela altyapısında bir bilgi ve düşünce şeyi var, temeli var. Yani oradaki mesela eserlere bakın, ortaya konan eserlere bakın, bunu görürsünüz. Mesela şimdi bugün şöyle bir örnek vereyim ben. Türkiye'de okuma oranı yüzde dört.
Kitap okuma.
Kitap okuma oranı. Yani yüz kişiye dört kitap düşüyor. Şimdi mesela bugün burada bir kitap basıldığı zaman genel itibariyle bir baskı bin adettir. Şimdi ben size İran'dan örnek vereyim. İran'da sokaktaki vatandaş kitap yazsın, sıradan vatandaş yüz bin iki yüz bin satar o. Orada çok satan kitaplar bir buçuk iki milyon satar. Şimdi siz burada böyle bir durumdasınız.
Şimdi ne yapacak? İktidar ne yapacak? İhvan ne yapacak? Tunus'ta Gannuşi ne yapacak? Yamanmak zorunda. Çünkü kendini üretemiyor. Anlatabildim mi? Yani elinde bir şey yok.
Argüman yok elde diyor.
Şimdi çıkış yolu arıyor. E başında zaten işte o sınırların cetvelle çizilmesinden itibaren e, otoriter ve totaliter yönetimler vardı. Bunların şerrinden kaçmak için şu anda bilerek, yani bilerek veya bilmeyerek, farkında olarak veya olmayarak, iyi niyetli veya kötü niyetli oraya yamanmak zorunda. Başka çıkar yolu yok.
Buna katılmıyorum.
Ha şimdi tartışırız bunu. Çünkü elinde bir şey olması lazım bunu yapabilmesi için.
Şu anda tartışmayacağım. O zaman
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben. Şimdi kurucu bir felsefeye sahip olmadığı için klasik İslamcılık iktidara yamandı. Kurucu bir felsefesi yoktu. İlk fırsatını bulduğu andan itibaren rotayı çevirdi. Şimdi bugün görüyoruz işte. Herkese sansür uygulanıyor. Çatlak seslere e, müsamaha yok. Eleştiriye müsamaha yok. Her şeyin üzeri örtülüyor. Çünkü tarihi bir fırsat yakalamış durumda kendine göre. Şimdi buradan biz nasıl çıkabiliriz? Aslında bunu konuşmamız lazım. Şimdi mesela abdestli kapitalizm diyor Eren ona mesela. Ben teokapitalizm diyorum. Şimdi bu İslamcı muhafazakar modernleşmenin olmazsa olmazı. Bu kapitalist paradigma. Şimdi verili dünyayı aşamayan bir zihinle karşı karşıyayız biz. Şimdi bu batıya eklemlenmiş olan zihnin ürünü. İşte ta ikinci Mahmut'tan geliyor o, o hareket. Ve genel itibari, genel itibariyle de semboller üzerinden gerçekleştirilmiş. Şekilsel bir şey. Şimdi aynı zamanda burada başka handikapları var. Yani bu yaşanan süreç içerisinde. Mesela ayrımcılığa dayanan bir sosyal paradigması vardı o klasik İslamcılığın. Bu ne yaptı? Toplum içerisindeki husumetleri derinleştirdi. İhtilafları derinleştirdi. Mesela işte Rüştü söyledi ya o ilk bölümün sonunda. İşte ötekiydik biz birbirimiz için. Ha bugün yine bizim düşünsel ayrılıklarımız var. Her konuda aynı düşünmüyoruz. İdeallerimiz farklı olabilir.
Düşünmemiz de gerekmiyor zaten beraber yaşamak için.
Ee, tabii düşünmemiz de gerekmiyor. Birbirimizin fotokopisi haline gelmemiz gerekmiyor. Birbirimizle ihtilaf ediyoruz yine belirli noktalarda. Birbirimizi eleştiriyoruz. Ben ulusalcılığı eleştiriyorum. Mutlaka ulusalcılar da İslamcılığı eleştiriyorlar.
Ama burada şunun farkına varmış bulunuyoruz ki ayağımızın altındaki tabureye tekme atmak üzereler. Böyle bir durumdayız şu anda.
Bu, bu, bu cümlen son derece önemli.
Şimdi onu geçen programda da ben sarf etmiştim onu, onu bir daha söyleyeyim. Geçen yüzyılın ilk çeyreğinde hani cetvelle sınırları çizdiler gittiler ya, orada boynumuza ilmeği geçirdiler. Şimdi tabureye tekmeyi vurmak üzereler. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Ee, mesela ben salt e, siyasi ideolojik e, çözümlemelerle, salt e, ekonomi politik çözümlemelerle bir yere varılamayacağını düşünüyorum. Mutlaka bu gerekli. Yani böyle bir muhalefet mutlaka yapılmalı ama sadece bununla bir yere varılamaz. Yani manevi, ahlaki, felsefi bir karşı çıkış yapılmadan, o düşünsel temeller e, sağlıklı atılmadan bu cendereden bizim kurtulmamız mümkün değil. Yani düşüncenin yeniden üretilmesi gerekiyor. Yani biz e, biz düşünmeyi bile bilmiyoruz yani. Toplum olarak böyleyiz biz. Şimdi bu insanlara ne anlatacağız? Ha ancak fiili bir e, nasıl söyleyeyim, fiili bir alt üst oluş meydana gelirse o zaman uyanabilir ama iş işten geçmiş olur. Şimdi e, onun için yeni İslamcılık e, kavramını burada doğru kullanmamız lazım. Yeni bir paradigma e, ortaya koymak gerekiyor. İşte burada mesela hem muharref geleneğin hem de modernizmin hurafelerini bizim çöpe atmamız icap ediyor. Tamamen kendi iç dinamiklerimizle hareket etmek zorundayız. Mesela biri diğerini hakimiyeti altına almaksızın tüm farklılıkların bir arada yaşayabileceği bir e, sosyal model ortaya koymamız lazım. Şimdi burada başka şeyler var. Şimdi her kesimin yobazları var.
Bir örnek, örnekle, bes, örnekle besleyelim onu söylediğini.
Her kesimin, burası önemli. Efendim?
Örnekle besleyelim o senin söylediğin şeyi.
Besleyelim, bitireyim. Şimdi mesela her kesimin yobazları var. Bunlar birbirlerine e, küfretmeyi, birbirlerinin değerlerine küfretmeyi, birbirlerinin değerlerini aşağılamayı e, görev biliyorlar ve bundan mutluluk duyuyorlar. Hastalıklı bir ruh hali. Şimdi hani böl parçala yönet dediğimiz şey var ya, içeride ve dışarıdaki güç odakları da bundan son derece memnun. Yani şunun farkına varmak lazım. Ya iyi insanlar var, kötü insanlar var, ezenler var, ezilenler var, hakimler var, mahkumlar var kardeşim. Şimdi paradigmayı bunun üzerine kurmazsak, yani müstekbir var, mustazaf var.
Şimdi paradigmayı bunun üzerine kurmazsak bu cendereden çıkış şansımız yok. Onun için e, evvel emirde herkesin aklını başına alması gerekiyor. Belki bugün fiili bir e, şey hissetmiyoruz biz ama o alttan alta geliyor. Yani o dalga alttan alta geliyor. Tamamen mesela burada Batı'nın potasında eritiliyor o Müslüman halklar. İşte mesela Arap Baharı diyoruz ya. Arap Baharı anlattık onu da geçen programda yine. Yani ortada devrim falan yok. Hiç kimse kendisini aldatmasın. Dışarıdan birilerinin e, idaresiyle, birilerinin telkinleriyle, birilerinin yönlendirmesiyle yapılan işin adı devrim falan olmaz. Hatta onun da burada e, yine belgelerini ortaya koymuştuk, anlatmıştık. Kim nasıl düşünüyor, nerede ne söylüyor vermiştik. Şimdi dolayısıyla işte bu yeni paradigmanın e, dinamiklerini konuşalım. Yani yeni İslamcılık dediğimiz şey nedir? Tamamen e, birleştirici bir e, unsur bu. Tamamen birleştirici bir düşünce. E, burada ayrımcılığa yer yok. E, manevi ahlaki temelde bir çıkış, felsefi bir temel, e, felsefi bir çıkış söz konusu. Şimdi tabii hal böyle olunca birileri bundan rahatsız oluyor ve işte Rüştü'nün de yine demin söylediği gibi ben mesela bugün sabahtan akşama kadar cedelleştim birileriyle yani. Niye orada çıkıyorsunuz? Niye orada konuşuyorsunuz? Bakın bu rahatsızlık uyandırıyorsa demek ki bir şeyler var. Yani somut e, hale geliyor bu. İşte e, mücessem hale geliyor.
Hayır, salt o, o